Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almaya başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncular Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkçoğlu'na yepyeni kadarıyla sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karabeli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için bize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.